Depresyon aslında bir ruh halini tanımlamak için kullanılan bir terim. Ancak aynı zamanda bir psikiyatrik bozukluğun adı. E, gündelik hayatta hepimiz ara ara kötü hissederiz. Hani olmuştur böyle, işler yolunda gitmez, üzerinizde kontrolünüz olmayan şeylerle ilgili şeyler hoşunuza gitmemiştir, rahatsızsınızdır, çevrenizdeki ilişkiler kötü geçiyordur, e, talihsizsinizdir ve o anda kötü hissederiz hepimiz. Bu gayet doğaldır. Çünkü duygular birer algıdır. Olanı size tanımlarlar. Aksayan bir şeyle ilgili bilgi verirler. Fakat bazı kişilerde bu moralsiz keyif ve tutum bir kalıcı hal almaya başlar. Kişi genel olarak kendine, diğerlerine, dünyaya karşı karamsar bir tutum içerisindedir. Sürekli olarak hep olumsuz düşünür. Bu döngüden bir türlü çıkamaz. Eskiden zevk veren şeyler artık zevk vermez. Mutlu değildir, umudu yoktur geleceğe dair. Kişi o kadar kötüdür ki kendini ortadan kaldırmayı düşünür. İntihar aklına gelir, intihar fikirleri. Bu kadar depresif, keyifsiz, kederli, haz alamaz olunca insanın kendini öldürmesi de gayet doğal. Yani. Niye insan öyle bir hayattan zevk alsın ki? Bu gayet beklenen bir sonuçtur. Fakat gel gör ki bu bir rahatsızlıktır. Kişi bu hal içerisinde bazen bunun bir rahatsızlık olduğunu da fark edemez. Çünkü rahatsızlığı fark edecek beyin bölümü de bu rahatsızlığın içine dahildir. Kişinin böbreğinde taş olsa canı acır, gider bir nefroloğa. Fakat beyninde bir rahatsızlık varsa, kendini kötü hissediyorsa bunu anlamayabilir. Yakınları fark edebilir o kadar ağır depresyonlarda. Ama bazen kişi kendinde de anlayabilir bunu. Bunun bir süresi var, bir kıstası var. Çünkü dedik ki herkes kötü hissedebilir kendini. Eğer bu süre çok uzadıysa, iki haftayı geçtiyse, çok uzun zamandır ara ara böyle iki haftaları geçen, bir ayları geçen kendinizi kötü hissetmeleriniz oluyorsa e, burada bir problem var, bir tedavi ihtiyacınız var demektir. E, mutlaka bir uzmandan yardım almanız gerekli. Çünkü biz biliyoruz ki depresyon e, tüm dünyada yüzde sekiz ile on arasında görülmekte. Kadınlarda erkeklere göre daha sık görülüyor. Ve bu rahatsızlık tedavi edilmediğinde kronikleşebiliyor. Birçok tıbbi hastalığı daha da kötüleştirebiliyor. Ee, en sonunda da gördüğünüz gibi birçok intiharın da altında yatan neden olmaya başlıyor. Ee, yine aynı zamanda depresyon e, üzerinde tedavi seçenekleri olan birçok ilaçlarla tedavi edilebiliyor. Antidepresanlar bunun tedavisinde kullanılabilir e, ama bunu bir sonraki videoda konuşuruz.